Sana gizliden gizliye aşık olan kişiyi öğrenmek, hatta onun baş harfini bilmek ister misin? Eğer ki cevabın evetse hemen eğlenceli ve heyecan verici testimize geçelim. İnsanlar sizinle flört ederler mi? Bazen, evet, bazıları flört eder. Evet, her zaman. Hayır, hiçbir zaman. Sorunun cevabını düşünmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Eğer cevabınız A şıkkıysa 2 puan, B şıkkıysa 3 puan, C şıkkıysa 4 puan, D şıkkıysa da 1 puanı bir yere not edin. Akşamları erken mi uyursunuz yoksa geç mi? Geç uyurum, erken uyurum. A şıkkı 4, B şıkkı da 1 puandı. Bir önceki puanınıza ekleyebilirsiniz. Peki, evde en sevdiğiniz oda hangisidir? Salon, banyo, yatak odam, mutfak. Süre başladı. A şıkkı 4, B şıkkı 2, C 1 ve D şıkkı da 3 puan değerinde. Arkadaş grubunuzda siz aşağıdakilerden hangisinizdir? Komik olan, utangaç olan, vahşi olan, havalı olan. Bu soru için süre başladı. A şıkkı 2, B şıkkı 1, C şıkkı 4 ve D şıkkı da 3 puan değerinde. Peki, çok kalabalık bir ortamdasınız. Kendiniz gibi mi davranırsınız? Evet, genelde. Hayır, ortama bağlı, kesinlikle kendim gibi olurum. Süre başladı. A şıkkı 3, B şıkkı 1, C şıkkı 2 ve D şıkkı da 4 puan değerinde. Gerçek hayatımı yoksa sanal hayatımı tercih ederdiniz? Gerçek, sanal. Eğer A şıkkını seçtiyseniz 4, B şıkkını seçtiyseniz de 1 puanı bir önceki puanınıza ekleyin.
Dışarıya çıkarken öncesinde ne giyeceğinizi düşünür müsünüz? Evet, hayır. Evetse 1 puan, hayırsa da 4 puanı bir önceki puanınıza ekleyin. Peki, hiç birileri tarafından izleniyormuş gibi hissediyor musunuz? Bazen, sık sık, neredeyse hiç, asla. A3, B4, C şıkkı 2 ve D şıkkı da 1 puan değerinde. Karar vermeden önce birilerinin tavsiyesini alır mısınız? Hayır, evet. Süre başladı. A şıkkı 4, B şıkkı da 1 puan değerinde. Peki, insanlar arkanızdan konuşuyorlar mı? Konuştuklarını düşünüyorum. Belki, sanmıyorum, her zaman. Süre başladı. A1, B şıkkı 3, C şıkkı 2, D şıkkı da 4 puan değerinde. Son soruyu da cevaplandırdıktan sonra sıra geldi tüm puanlarımızı toplamaya. Toplama işlemini yapabilmek için videoyu durdurabilir ve hesap makinesi de kullanabilirsiniz. Eğer ki testin sonunda toplam puan 10 ve 20 arasındaysa siz duygusal, romantik ve idealist bir kişisiniz. Her zaman birlikte olduğunuz kişinin ilgisini hissetmek istiyorsunuz. Ayrıca bu aralar üzerinize düşen de birisi var. Kim bilir, belki o kişi hayatınızın aşkıdır. O kişinin ismi B, E, F, K veya Z harfleriyle başlıyor. Gizli, sabırlı ve kibar olan bu kişi size deliler gibi aşık ve siz de ona çok aşık olacaksınız. Eğer ki testin sonunda toplam puan 21 ve 31 arasındaysa siz romantik biri gibi görünüyorsunuz. Ama bundan daha fazlasına ihtiyacınız var. Size daha iyi, aşk dolu hissettirecek birisi şu an ihtiyacınız olan tek şey. Bu kişinin de baş harfleri C, O, P, S veya Y. Çok enerjik, sosyal ve komik olan bu kişi size çok iyi hissettirecek. Eğer ki test sonunda toplam puanınız 32 ile 42 arasındaysa siz özgür ve açık fikirli birisiniz. Duygularınızı açıklamaktan ve karşınızdakinden bir şans istemekten asla çekinmiyorsunuz. Bunun dışında etrafınızda olan veya çok yakın zamanda sizi bulacak kişinin ismi muhtemelen D, I, L, T, U veya V harfleriyle başlayacak ve size aşkını sonuna kadar açıklayacak.
Eğer ki test sonunda toplam puan 42'den fazlaysa siz tutkulu ve maceraperest birisiniz. Aynı zamanda mükemmelliyetçi ve azimli insanlar size çok çekici gelmekte. Bu kişilerin ismi de genellikle A, G, H, M, N veya R harfleriyle başlamakta. Aynı zamanda bu kişiler birliktelik yaşadıkları kişilere son derece saygılı ve düşkün oluyorlar. Tam da sizin istediğiniz gibi. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da yeni bulmacaları çözmek için karşındaki videolardan birini seçebilirsin. Kendine güvendiğin bir videoyu seç ve soruları çözmeye başla.